Arkadaşlar.
At
Bak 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 bak. Sese bak şimdi bak.
Bu. Görüyor musunuz arkadaşlar, aşağısı çok uçurum.
Şuna bak. Şuna bak, ne taş kuvvetli.
Taşın altına mı sokmuş?
Aman, taşın altına koymuş bak işareti.
İşaret orada.
İşaretten böyle taşın altına.
Abo. Temizle bakalım şunu, aç bakalım.
Aa, şuna. Ya taş devrildi orada.
Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Karşıda gördüğünüz gibi koltuk işareti. Mükemmel bir işaret yapılmış. Tam bir burası bir vadi. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz? Kayalık her yer. Tam bir vadi. Burası böyle tam bir eşkıya yatağı. Mükemmel bir yer. Tam bir kanyonun içindeyim. Koltuk işareti süper bir işçilik yapılmış. Yontma aşağı kadar iniyor. Mükemmel, içine otur. Tam bir makam koltuğu gördüğünüz gibi. Şimdi bunun biz burada bir hediyesi var. Bu eşkıya işi. Saklama yeri çünkü bir vadide, kanyonda olduğuna göre bu koltuğun şöyle tam net görüntü yapalım. Gördüğünüz gibi mükemmel bir işçilik. Şimdi daha ne işaretler var? Şunlara bir takip edelim. Böyle gelelim. <clears throat> Böyle geldikten sonra arkadaşlar şurada bir işlemleri görüyor musunuz? Bak şurada mur çizi gibi mükemmel bir işaretler yapılmış. Şu karşı görüyor musunuz? Karşı kesme. Şurada küçük oymaya bakın. Küçük oymayı görüyor musunuz? Bak mükemmel bir işçilik. Taşta kesmeye bakın. Şu bir hayvan figürü. Ağız yapılmış. Net belli. Burada işçilik. Şuradaki küçük oyma. Altta da bir küçük oyma var. Görüyor musunuz? Aşağı doğru vermiş. Aşağı doğru vermiş. Şimdi geldiğimizde orada koltuk gibi yapılan yerde küçük burada bir taş var. Görüyor musunuz? Araya sokmuş. Burası doldurulmuş. Küçük oyma oradaydı. Şu hayvan figürü dediğim bir surat. Görüyor musunuz? Bir hayvan figürü gibi nereye bakıyor? Burayı doğru bakıyor. Burada bir dolgu. Şöyle bakalım. Bak. Dolguları görüyor musunuz? Şurası komple dolgu. Şurası da dolgu. Şurada dedektörle sinyal aldık. Dedektörle diyorum, alan taramayla burada sinyal aldık. Şuradaki dolguyu, şu taşları bir çekeceğiz. Alan tarama şu bölgeye atıyor. Şurada şimdi işlem yapacağız. Görüyorsunuz her şey. Burada tüm belli. Şimdi burayı başlıyoruz arkadaşlar. Taşlar kesme. Zorda duruyoruz. Aşağısı da sarp. Şurada da bir kanal verilmiş bak.
Kanalı görüyor musunuz? Kesme kanalı. Bak nereye gidiyor kanal bak. Kesilmiş, aşağı verilmiş. Şu taş koltuk gibi. Şüpheli. Şurada koyma. Her şey burada ele veriyor. Burası dolgu. Şimdi burayı başlıyoruz değil mi başım? Şimdi nereden başlayacağız?
Başlayalım başkanım. Sen istersen şuraya gel, ben oradan çalışayım.
Ben üstten mi çekeyim?
Şuradan çek.
Ah, ben şu taşın üstüne çıkayım.
Hem üzerine taş gelmesin.
O kanal orada.
Önce şöyle kenarlarını bir açayım.
Aç bakalım, bir bakalım burası. Alan tarama çok güzel attı çünkü bu bölgeye. Ayağına gelmesin.
Aha bak nasıl sıkıştırıyor.
Dur hele. Burayı inanılmaz bir sıkıştırmış ya.
Taşa bak ya.
Hep içeri sokma işte bunlar. Oo, orada işaret çıktı. Aşağı doğru yontmuş, vermiş.
Şurası.
Hazine burada. Alan tarama doğru.
Sesi duyuyor musun?
Aşağısı sam.
Gümbür yapıyor.
Şu küçük çıkmıyor mu başta? Şu. Onu küçüğü alırsan orasını daha rahat açarsın. Ne demek istedim? Makinem nerede? O taş gelmez ama bak orada işaret çıktı. Hem onu bir göstereyim diyorum. Sağlam bir işaret çıktı orada. Bak arkadaşlar aşağı doğru yontmuş. Bir de işaret çıktı. Kayaya dayamış iş onu rahatça.
Sıkıştırmış işte.
Evet. Burada bir saklama var. O işaret. Orayı nasıl sıkıştırmış onu ya?
Ama nasıl tutmuş?
Bu kaya gelmez değil mi üstteki? Gelmez değil mi? Dikkat et ona da.
Allah bizi gelirse beni de götürür aşağı.
Tuzak olabilir dedim. O yüzden dedim ya. Aha.
Bunu bakalım şimdi. Bak orada işaret çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Şu kafa gibi bir şey çıktı, surat değil mi?
Şunu alayım ben bir.
Al onu bak, surat çıktı orada bak.
Daha iyi. Evet, gösterelim arkadaşlara.
Gördünüz mü?
Evet.
At aşağı. At aşağı.
Oo, bak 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 bak. Sese bak şimdi bak.
Bu. Görüyor musunuz arkadaşlar, aşağısı çok uçurum. Nerede çalışıyorsun?
Vallahi bizi götürür abi.
Daha iniyor aşağı.
Uçtu uçtu.
Şurada işaret. Tam eşkıya kanyondayız diyorum ya, burası yutar adamı ya.
Başkan şunu alıyorum.
Onu al işte, önemli olan bunu. Bunu nasıl alacağım? O kazmayı al oradan, dikkat et.
Bunu alacağım ama yukarı. Yukarıya çıkacağım.
Ben de buradan çekerim onu. Aşağıda altında kalmamaya bak.
Heh.
Ha, ben de şöyle çekeyim değil mi?
Çok güzel.
Ha. Oo.
Bunu da ileriye doğru sokturmuş.
Bunu mu? Kafaya bak, kafa gibi çıktı bu.
Kafa gibi çıktı şuna bak.
Yılan kafası sanki. Yılan kafası bu.
Oo.
Gördün mü? Çekil bakalım şöyle.
Bak.
Arkadaşlar gördünüz mü? Yılan kafası gibi. Orada da bir işaret var. Atma ama aşağı bunu gitsin.
Oh. Aman.
Ağır.
Çok ağır. Hadi kuzum.
Hadi.
Hadi kanyona.
O nasıl koymuş burayı bu adam bunu ya?
Oo. Ama gitmedi başka mı gideydi?
He?
Daha güzel olacak da.
Sonra giderim. Şuraya bakalım.
Şurayı bir görüntüle.
Çekil bak.
Dolguyu bir görüntüle.
Arkadaşlar.
Dolguyu bir görüntüle.
Dolguyu görüyor musunuz? Net olarak burada ele verdi. Buradaki işaret. Burada verdi. Şimdi burada bir dolgunun olduğunu bize yaptı. Kesme. İçeri doğru gidiyor. Burayı biraz daha kazmaya devam edeceğiz şimdi.
Evet, kalk devam edeceğiz.
Şöyle başla sen. Aşağı doğru. Oo.
Ne ya?
Koku başka. Şuna bak nasıl sıkıştırmış.
Ya çok
Şuna bak baba.
şu güp parçası herhalde değil mi şu? Bak. Ha?
Şu mu?
Güp parçası.
Küp parçası.
Gördün mü? Ne de, gördünüz mü arkadaşlar? Güp parçası çıktı. Burası sağlam. Ben sana söyleyeyim. Bu içeride mal var. Doğru hedefteyiz bence.
Doğru hedefteyiz. İçeride. Çünkü alan tarama iyi verdi başkan. Değerliği nasıl kilitledi?
Oo, ne ararsan çıkıyor buradan ya.
Ora ne?
He? Ne çıktı orada?
Ha bak bari.
Boşluk mu çıktı orada?
Ha.
Altı. Ne orası?
Göster göster görüntüler.
Aa. Burası boşluk altı içeri. Mahzen girişi burası. Baba.
Ana.
Burada ne? Burada delik var değil mi?
Efendim?
Delik var, delik.
Delik var şurada bak hele şurada dolu.
Mahzen girişi mi o?
Allah giriş mi?
Aa.
Giriş mi ki başkan?
İçeri doğru gidiyor. Sen şuralarla yukarı doğru. Bir de şu civara bakalım ya. Şöyle git bakalım, bir bakalım şu karşıya. Dur hala. Aa, dolguya bak. Bak arkadaşlar, işlenmiş toprak nasıl belli değil mi?
Aa. Ay.
Oo, başa çıkıyor ha oralarda. İşaret çıktı orada gene ha.
Şuna bak. Bak bak bak.
Bak işaret yapmış oraya adam. Oo, bak. Burada yine bir işaret çıktı.
Bak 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 bak.
Aha, işaret çıktı.
İşarete bak. İşaretin kralı.
V.
Ah.
Yön ve aha arkadaşlar.
Bak sen.
İşarete bak, temizlesene şurayı elinle. Gördünüz mü?
Şuna bak.
Aa, dibe vermiş.
Şuna bak bak bak.
Bak V yapmış adam. Dur şurayı bir görüntüleyelim. Oymuş. V yapmış. Bu kayayı da yontmuş, ne demek istiyor? Aşağıya yön vermiş. Ben de hazine aşağıda diyor. Biraz daha kas da şuraya gene bakalım değil mi?
Dedektör tutalım biraz sonra. Şurayı kazalım da.
Obo, bu ne böyle?
Boşuna gitmeyelim.
Nasıl vermiş ama oraya bak.
Şuna bak ya.
Aşağıya vermiş değil mi?
Aşağıya vermiş.
Oo, Bu içeri boşluk veriyor arkadaşlar. Mahzen veriyor. İçeride de değerli veriyor. Ama bu ön tarafta da veriyordu. Oha. Bu ne böyle?
Şuna bak ya, dolgu ya.
Duvar mı çıktı orada?
Şuna bak ya.
Orada duvar çıktı.
Duvar.
Şu toprakları şöyle al ya.
Orayı içeri gidiyor.
Gidiyor mu? Falan tarama bu bölgeye atmıştı. Bir dedektör tutsak mı?
Hemen dedektör tutun başkan.
Şu karşı yamaçlara tut. O işaret yapmış ya bak adam orayı. Bak işaret yapmış ya.
İşaretin oralara bir
Şu işaretin olduğu yerde bak. Şurayı yapmış. Şurayı da oymuş. Buradan şu kayayı böyle oyunca böyle aşağı doğru vermiş. Şu aşağıya ara. Burada da mahzen mi burası ya? İçeri gidiyor. Boşluk verdi yani içeride değerli. Böyle.
sapa yerdeyiz ya.
<clears throat> Çok sap ya. Aşağısı nasıl kütür diyor değil mi? Şu yamaca bak yamaca. Yok mu? Alan tarama niye attı ya burayı? Hı? Hani?
Aha.
<laughs> Bakın. Aa, çek. Bir daha çek. Orada abi. Burada. Bir daha tut.
Ben buradan diyor bak.
Arkadaşlar ben oradayım diyor.
Abi tam burada bak hele.
Tam işaretin olduğu yer bak.
Tam bak.
O işarete tutmam var mı? Yok mu?
Yok.
Tam işaretin neresi?
Tam işaretim bak böyle iniyor. Bak.
Tamam burayı bir açalım. Ne var? Bir bak bakalım. Lan var ya. <laughs> Tam da işaretin olduğu yerde.
Şu taştan şüphelendim. Taşı bir sökmem lazım ha.
Hı?
Acaba.
O ne ya? O taşla birleşik mi o?
Abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O taşla birleştirmiş mi o işareti? İşaretin olduğu yerden geliyor. Bak işaret temizlesene aşağı doğru.
Bak. Bak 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 bak.
Bak. Gel gel temizle temizle. Şurasını da. Aa, işaretten aşağı gelmiş.
Bak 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 bak.
Birleştirmiş arkadaşlar.
Bak gördün taşı bak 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 birleşmeyi gördün.
Oradan ona ayır bana ne var? Onun yanında veriyordu zaten değil mi? Oha.
Şuna bak.
O ne?
Şuna bak nasıl birleştirmiş.
Nasıl sokmuş orayı ya?
Başkan şuna ne?
O ne?
Şuna bak.
Lan nerede bu bir şey çıkmadı. Taşa mı tutuyor? O ne?
Bu ne böyle? Buna bak hele.
Küp mü o? O ne öyle? O taşın altında.
Şunu bir göndereyim aşağıya ya.
Bu ne öyle?
O da mı? Küp mü o?
Oo, çok sıkışkın.
Bu ne ya?
Taş herhalde ya.
Plaka kesme ya.
Evet taş. Kesme ya. Şuna bak.
Kesme.
İşaretin altına yapmış zaten.
Kas bağım orayı bir. Kas bağım şöyle hızlı.
Anam.
Ne o? Kes bağım bir.
Şu ne?
Hani? Taş mı?
Taş mı?
Vur bağım. Ne o?
Abo!
O ne lan?
Kırdırdın başkan, vurdurdun da.
Ne o?
Ne bu bak?
Taş değil mi? Taş belledim ben az önceki gibi.
Şuna bak.
Obo!
Şuna bak, ne taş kuvvetli.
Taşın altına mı sokmuş?
Abo! Aman taşın altına koymuş bak işarete.
İşaret orada.
İşaretten böyle taşın altına.
Abo! Temizle bağım şunu, aç bağım mı?
Abo şuna bak. Ya taş diye hızlı vurduk başkan ya.
He?
Mahvettik küpü.
Tüh, ne bileceksin, taş belledim ben az önce seni.
Abi toprağın altında ne bileceksin? Şuna bak.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. <laughs> Ya İnşallah eşkıya doludur la. Çatla al bakalım, içini gösterelim. Neymiş o kırdığın yeri? Kırılan yer var ya, çatlamış.
Şuraya mı alayım?
Al bakalım içini bir gösterelim yerindeki. Ne o? Zaten kat çatlamış herhalde.
Çatlamış başkan, şuraya azıcık daha değeyim.
O kayanın altına sokmuş, çıkmıyor ki, mecbur kıracağım. Oo, bak.
Oo, içine bak başkan.
Hani? Kır bakalım.
İçine bir göster, orada bir şey var bak hele.
Hani?
Şöyle makineyi sok şeyi.
Bu ne lan? <laughs>
Başkan onu ben çok merak ettim ha, şuraya çıkaralım onu ya.
Çıkar bakalım, çıkar şunu.
Şunu çıkaralım şuraya ya.
O nasıl sokmuş lan onu? Çıkmıyor.
Taşın altına.
Kırılmış, kırık. O nasıl? Abo.
Abo.
Bu ne?
Anam içinde ne?
Bu ne lan?
Anam. Başkan şuna bak.
Allah'ım. <laughs>
Abo.
Bu ne böyle?
Şunu içine göster.
Bu ne? Allah'ım ya. Şurayı döksene şunları. Bunlar ne?
Abo.
<laughs> Lan bunlar ne böyle?
Abo.
Sıralasana onları. Ay.
Şuna bak. Şu muhteşem başkan.
O heykel mi o?
Bu muhteşem. Heykel ya, şuna bak ya.
Temizlesene onu, toprağını. Nasıl olmuş lan? O bir temizlenmesi lazım ya.
Abi iyi bir temizlenmesi lazım bunun. Şuna bak.
Ne o, aslan mı o?
Aslan. Ağzına bak.
Hani? Oğlum bu aslan lan.
Aslan.
Abo!
Heykel ve paralar.
Ay.
Ben sana söyleyeyim mi? Bu müjdesi.
Oo.
Bu içeri gidiyor mahzen.
Buraya tekrar bir daha.
Abo doktor, doktor.
Doktor Civan'ım.
Sallana sallana gel altınlarım, sallana sallana gel cıngır cıngır goldlarım. Ha eşkıya sallan sallan eşkıya sallan sallan.
Şuna bak. Eşkıya ya.
Eşkıya bu ya, eşkıya, eşkıya, eşkıya.
Eşkıya başkan, eşkıya.
Şuna baksana, eşkıya bunlar, eşkıya.
Ne biçim var ya bunlar, bir temizlenecek başkan ne olur ha.
Çok şey olmuş ya.
Çok yıpranmış ya.
Çok defor olmuş ya. Demek ki oradan şey mi almış bunlar, bir şeyler almış ama.
Su almış herhal başkan ya.
Az almış değil mi?
Geçen gün de çok yağış oldu ya.
Kayanın altındaymış ama. Arkadaşlar kesbeyi görüyor musun, işaret?
Şuna bak, bunu birleştirmiş taşı.
Oradaki işareti görüyorsunuz. İşaretin olduğu yerde taşı birleştiği yerin altından çıktı. Taşı söktük, altından çıktı değil mi?
Taşın altında.
Tam bak orada işaret birleştirdiğimiz yerden şuna bak ya. Şunu bir daha bir temizle ya. Şunu bir temizle, göster ya şunu. Bu neymiş böyle ya?
Şuna bak ya, fırçamız nerede kaldı?
Fırçayı da ya, çantada kaldı ya. Şuraya bak ya. Şuraya bak şurayı.
Şuna bir bak ya.
Nasıl yapmış, özenerek mi yapmış şunun ağzına bak ya.
Ağzına varana kadar.
Şöyle bir dik. Şuraya bak şuraya. Lan bu tam bir aslan.
Tam aslan ha.
Ama bu heykel la.
Heykel başkan, şuna bak. Aslan bekçisi olsun paralar. <laughs>
Oo, ben buradayım.
Bak bakıyor paralara.
Şu parayımızın temizlesini.
Şunun.
Şu, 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 şu. Ha onu getir bakalım. Suratına bakayım, temizlesene birini. Ne heykel var ona bakacağım ben. Birinden birine bak işte paraların. Surat ne?
Oo.
Adamın suratı ne?
Surat var.
Ne? Şu neymiş, tutma. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Oo.
Bu ne oğlum ya? Bu bir şey ya. Çok eski burası ya.
Çok eski başkan.
Şu büyük paralar neci?
Şuna bir bakacağım, şuna.
Hı?
Şuna bir bak.
Bu da bayağı bok eski. Ne? Çok eski bunlar. Hep altın değil mi? Gold mu?
Bunlar altın, gold. Altın. Hep altın.
Oo. O ne?
Şuna bak ya. Bak bak bak. Kolda bak, kolda bak.
Vay anasını, hep altın. Arkadaşlar. Sallana sallana gelsin bu eşkıya iş. Manyak bu işaret ya.
Şuna bak ya. Şuna bak.
Bu mahzene gideceksin mi? He?
Allah seni.
Şu kayayı mı sökeceğim buraya içeri girmek için?
Orayı sökmemiz lazım. Oradan devam edelim. Ama başka zaman.
Ne biçim işaret koymuş bak, işareti görüyor musun?
Bugün değil. İşaretin tam altını ya. Burada da taşı da yerleştirmiş.
Nasıl kesmiş orayı? Şuna bak ya.
Şuna bak ya. Şuna bayıldım.
Şuna bak ya. Vallahi var ya. Şuna bak, güzelliğe bak ya.
<laughs>
<laughs> Şu goldları hiç demiyorsun ya. Arkadaşlar.
Ya başkan şu varken goldları pek gözüm görmüyor ya. Şuna bak.
Şu çok hoşuma gitti değil mi?
Şu var ya bu.
Vallahi. Arkadaşlar <laughs> ben buradayım dedi.
Bu var ya bu.
Koltuktan geldik. Eşkıya Kanyonu'na geldik. Neleri bulduk? Gördünüz arkadaşlar. Nereden çıktı?
Anlatmaya gerek yok.
Buranın mahzenin videosu da gelecek. Çok yakın zamanda geçenki mahzenin de videosu gelecek değil mi?
Görüyorsun. O gelecek.
Orayı da gelecek.
O da gelecek.
Burayı da devam edeceğiz.
Buraya da devam edecek.
Bir dahaki videoda açacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Doktor! Doktor!